Hala abi yollardan gel. Bak buralarda karıştırmış. O burada.
Allah Allah he.
Heh, o atlak yatak izi bu. Çıkışı da yok. Kardeş av yollarından gel. Av izi sen bir al izi gel.
Anam burada.
Bak hele karıştır orayı. O burada ha.
Sen oradan geldin ya iz gördün mü?
O yani yukarı çıkış var da.
O zaman bu izi yukarıya oradan çıkıyor, oradan devam et.
Buradan o yani geçiş yok idi Yasin. Buradan o yani geçiş yok idi. O burada.
Sabri abi orada çalının içinde ne dedi de sen bilki dedin ya.
Ya orada bir tane tavşan.
O olmuyor.
Ya gördüm onları. Onlar çıkmışlar yukarı. Onu geç. Bu ayrı. Bu yoldan atlamış gelmiş aşağı. Bu yatak iz. Ona bak.
Seni vurmuyorsun ha.
Ya yok sen gel.
Yok yok senden başka kimseyi vurmak.
Zıplamak kolay. Sana bu izinle, izinle bakarım. Sen bu izi takip et. Çıkamadı ama bu yatak izi. Bu atlak verir.
Münib abi buraya aşağı giden ne?
Hangisi? O da tavşan da. Şu yatak izi.
Ha.
Atlak izi.
Ne tarafa gelmiş?
Bak ara ara aşağı gelmiş. Onu baksana. Sen ona bak hele onu takip et. Bulamadın mı?
Ha, tamam bu iş zaten.
Ama bak devamına bak.
Gelir böyle ha. Ama zaten böyle gidiyor.
Bak. Aşağıya ne bileceğim.
Münib abi diyor bir tane tavşan yatakta diyor.
Bak o yatak izi. O burada ona.
He. Şurada diyor.
Bak hele ona iyice bak.
Cırtlar değil mi de?
Yasin onda bir daha atlak var. Bak işte o tavşan burada.
Anam burada bu atlarsa bu tavşan niye?
Atlakına bak, bak atlak izini bul. O burada yatıyor.
Anasına buradan buraya atlamış.
E bak o çalıda malıdadır. İzi takip et.
Terbiyesiz.
O çalıların içindedir o zaman.
Tam tavşanı kaldıracağın zaman çıktın sen oradan ya. Keşke gel yukarı demeyeydim.
Ya dönüşüne niye baksan atlak izine bak Müslüman evladı. O karın içine bile gömülür çıkmaz. O tavşan burada. Gel hala. Gördün mü? Ya.
Tecrübe.
Yine vurdum. <laughs>
Kameran açmış mıydı?
Ee?
Arıyorum seni Minik Baba.
Ya ben sen yine orada kardeş. Sen ya, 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 ya.
Ya şimdi bir genç abi vardı abi senden sonra o bana öğretememiş tam.
Ben sana orada, ben sana orada değilsem o burada.
Al gel.
Bakmaz ona mı?
Gel dedim, gel de.
Ben işareti görmüşüm, sen ne anladın sen dedim baba.
Ne oldu büyük avcı? Taşıyamadın ella.
Hatırlamıyorum abi, çok ağır ya. Maşallah ya. Olsun ya.
Of. Sakallıcı.
Ha vallahi sakallı abi ha.
Bıyıklarına bak ya.
Ben bıyıklarım var.
Maşallahı var.
Yavru da bir tavşan gelmiş mi ne etmiş tamam.
Nerede?
Aşağı abi ya.
Olabilir. Rastgele.
Eyvallah için teşekkür ediyorum.
Ne yordunuz be? Rastgele bakalım avcı dostlar.